Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda şu ana kadarki çektiğimiz kanalımızdaki en büyük havuz partisi videosuyla beraber karşınızdayız. Gördüğünüz gibi bizim küçük, iğrenç, kirli bir havuzumuz vardı. Ama bunu çok kötü bir görüntü kirliliği var. Iy, midem bulanıyor buna bakınca. Bugün de yeni havuz eşyaları aldık gördüğünüz gibi. Ama bundan başka havuzumuz yok. O zaman ne yapacağız? Tabii ki arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz lavabo tıkaçlarını kullanarak lavabonun birini tıkayacağız ve içini suyla dolduracağız. Ve çok güzel bir havuz olacak. Kocaman bir havuz olacak. Bakalım nasıl olacak. O zaman hemen lavaboya doğru yol alalım, gidelim. Büyük tıpayı alalım. Küçük belki olmaz. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi lavaboya geldik. Burası dış kapıya birazcık yakın. Tıpayı tık kapatması için Azra'ya takdim ediyorum. Elinde de iğrenç bir lağım faresi var zaten. Şuna bakın. Iy. Tamam, kapattın mı? Tamam, suyu açalım o zaman. Ve havuzun dolmasını bekleyelim. Şimdi videoyu durduracağım. Sonra su dolunca devam ederiz. Oyuncakları getirmeye gittik arkadaşlar. Az kalsın taşıyormuş burada bu. Şimdi şey yapacağız. Tutsana bir şunu. Kapatalım artık, taşacak. Bu da sağlam değil bence. Yıkılabilir. Koca ayılar zaten içi havayla dolu olduğu için yüzebiliyorlar. Bunlar kendi başlarına yüzsünler. Simitlerimizi de Niloya ve Maşa'ya takdim ediyoruz. Aa dur, bu Niloya oturamıyor arkadaşlar. Bunun elbisesi birazcık değişik. Bir oturtmaya çalışsana. Olmuyor değil mi? Onu büyük olana koy, büyük olana, oradan düşer. Tamam. Maşa'yı da buna oturtalım. İnşallah düşmez bu da. Düşme, düşme, düşme. Neyse, koca ayılar çok çirkin yüzüyorlar. Onlar burada boğulan var mı diye nöbet tutsun. Tamam. Çok güzel oldu. Dur şunu, bir tane çok güzel fotoğraf çekeceğim şimdi. Poz versinler. Şu atı da böyle döndürelim. Ne deniyordu ona? Pegasus.
Yine
Tek boynuzlu at. Unicorn, unicorn. Doğru. Sen bildin. Ben bilemedim. Yaşlanmışım artık. Bir sen de geçsene yanlarına, fotoğrafınızı çekeyim. Aa, sen nereye gidiyorsun? Dur bir yerinde dur. Of, süper çıkıyor ha. Evet arkadaşlar, bugüne kadar yaptığımız en eğlenceli havuz partisi. Eğer bunu şey yapsaydık, o renkli içinde boya olan havuza. Durun, yanına giderek göstereyim size. Sen de onu getir. Bu havuzda yüzseler de eğer koyalım. Koy.
Bak ikisini koyduk, direkt havuz doldu bile. Yani güzel bir çözüm üretmiş olduk bu havuz sorununa. Artık kocaman bir havuzumuz var. İstediğimiz zaman hemen 10 saniyede doluyor, 10 saniyede boşalıyor. Şimdi geri havuz partisine devam edelim. Oradan da bitiriş yaparız. Bakın burada da balıklarımız var. Bu balıkları da yüzdürelim mi orada? Hayır ama ya sonra deliğin arasından kayıp düşerlerse yanlışlıkla çok kötü olur. Onun için böyle iyi. Böyle Maşa ile Niloya burada keyif yapsınlar. Kocayı da burada başında nöbet tutsun. Boğulan var mı diye.